Atatürk'ün Ağaç Sevgisi. Derleyen Gülsüm Cengiz, resimleyen Süleyman Özkonuk. Atatürk doğayı çok severdi. O günlerde Ankara'da yeşil alan yoktu. Atatürk Ankara'nın çevresindeki boş toprakların ağaçlandırılması için çalışmaya başladı. Kısa süre içinde Ankara'daki orman çiftliğini kurdu. Çiftliğin çevresinin orman haline gelmesini sağladı. Ankara'dan orman çiftliğine giden yolun çevresindeki boş topraklar yemyeşil olmuştu. Bir gün yine yeşillikler içindeki bu yoldan orman çiftliğine gidiyorlardı. Atatürk çok neşeliydi. Arabalar yol boyunca ilerlerken Atatürk birden şoförüne durmasını söyledi. Atatürk'ün arabası durunca onu izleyen öteki arabalar da durdu. Atatürk arabasından indi, çevresine bakınıp sordu. "Burada bir iğde ağacı vardı. Ne oldu?" Herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. Kimsenin iğde ağacından haberi yoktu. Arabaya binip yola devam ettiler. Atatürk yol boyunca iğde ağacını aradı ama onu göremedi. Ankara'nın çorak günlerinden kalma bu ağaç yine ağaçlar dikilirken sökülüp atılmıştı. Atatürk'ün bütün neşesi kaçmıştı. Üzgün bir sesle konuştu. İğde ağacı yaşlı ve çelimsiz bir ağaçtı. Ama canlıydı. Baharda güzel kokularını çevreye saçıyordu. Kıyılır mıydı hiç ona? Atatürk bitkileri çok sevdiği için yaşadığı her yerin yeşillendirilmesini isterdi. Çankaya Köşkü'ndeki bahçesine de ağaçlar, çiçekler dikilmesini sağlamıştı. Ağaçların ve çiçeklerin arasında gezmeyi çok severdi. Bir gün yine Çankaya Köşkü'nün bahçesinde dolaşmaya çıkmıştı. Yanında bahçeyi düzenleyen müdür de vardı. Ağaçların arasındaki yolda yürürken karşısına iri bir ağaç çıktı. Çok yaşlı ve iri gövdeli bir ağaç. Atatürk'ün geçeceği yolu kapatıyordu. Ağacın bir yanında havuz, diğer yanında ise dik bir yamaç vardı. Atatürk ağaca yaslanarak güçlükle yolun diğer öbür tarafına geçti. Onun güçlük çektiğini gören müdür hemen atladı. "İsterseniz bu ağacı hemen keseyim efendim," dedi. Atatürk çimenlere oturup derin bir soluk aldı ve sonra bahçe müdürüne dedi ki, "Sen hayatında hiç böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin?" Böylece yaşlı ağacın hayatı kurtulmuştu. Evet çocuklar, Atatürk ağaçları, çiçekleri, doğayı çok severdi. Bizler de seviyoruz, değil mi?